Merhabalar dostlar. Bugün Grand RP'ye yeni gelen mesleği yapacağız. Denizaltı mesleği. Aynı arkadaşlar, bu gerçek hayatta vardı ya, Titanic'i izlemeye gidenler, ondan sonra vefat ettiler Titanic'i izlemeye giderken. Onların aleti gibi bir alete bineceğiz. Sonra denizin altına ineceğiz. Ne olacağını ben de bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim. Bu mesleği nasıl yapacağınızı göstereceğim ama size. Şimdi arabamıza bindik. Haritaya geldik. Haritada bakın şurada bir işaret var. Dalma işareti. Haritada bunun ismi Diving mi öyle bir şey. Neyse. Bu işarete doğru gidiyoruz şimdi. Meslek orada. Yani M tuşuna basınca MyJob'a gelmiyor bu meslek. MyJob'da yok. Haritadan direkt gidiyoruz. 1000 dolar dalgıç kıyafetine para vereceğiz. Ondan sonra bize bir tane denizaltı aleti verecek. Ardından olanlar olacak. Şimdi gidiyoruz. Bu arada hepinizi yine ailemize bekliyoruz. Bu arada Grand RP link açıklamada. Eğer hala oyuna başlamadıysan, ailemize gelmediysen açıklamadaki linkten oyuna kayıt olup ailemize gel. 50.000 dolar para veriyoruz. Ailemize gelen herkese direkt başlıyorsunuz. Ofis görevlerimiz falan da var zaten. Direkt bizim ailemizle oyuna başlarsanız 100.000 dolardan fazla para kazanarak hemen başlıyorsunuz. Evet, geldik. Bundan sonrasında scooter'la devam edeceğim. Bin bakalım scooter'a. Bu arada bu elimdeki beyzbol diyorum. Neydi lan? Ha, golf sopasını şeyden buldum. Battle Pass'ten aldım. Elimde bu varken binemiyormuş ya. Allah'ım saçmalığa bak. Heh. Bin artık scooter'a. Heh. Evet, gidiyoruz. En dibe gideceğiz. Bana şans dileyin. İnşallah boğulup ölmem. Geldik sayılır. Allah Allah. Ay. Oğlum bir scooter'ı bile süremedim. Koca denizaltı nasıl süreceğim şimdi? Hadi bakalım kısmet. Ve bakalım meslekten ne kazanacağız. Burada Daniel abimiz var. I want to change in diving suit diyoruz. 1000 dolara bu kıyafetimizi giyiyoruz. Ne olur ne olmaz ölmeyelim diye. Ondan sonra I want to work on Bathyscaphe diyor arkadaşlar. Bakın buna biniyoruz ve bu alet, bakın şimdi size göstereceğim. Evet bakın bu. Sea Great yazıyor, gördünüz mü? Gerçek hayatta bunun adı neydi arkadaşlar? Ocean Gate'ti. Zaten internette yazarsanız da görürsünüz Ocean Gate faciası. Ocean Gate'deki zengin insanlar Titanic'in enkazını izlemeye giderken vefat etmişlerdi. O yüzden Grand RP'de buna bir gönderme yapmış. Şimdi biz de gidiyoruz. Şimdi bu mesleği aldığınızda oyun size bir marker veriyor arkadaşlar. Bu arada içerisi ne kadar garip la bunun. İnşallah sürebilirsek. 8 ile gidiyoruz galiba şöyle. W ve 8 ile mi gidiyoruz? Nasıl gidiyoruz? Gerçekten kullanımı. Bakın bu denizaltıya bindikten sonra haritada size bir işaret veriyor. Burada bir marker verdi. Bu marker'a gittiğimizde bakalım ne olacak. Bu arada evim soyuluyor benim ha. Evet, CTRL'ye basmamız gerekiyormuş motoru çalıştırmak için. Aynı arabadaki mantık gibi.
CTRL basmadan çalışmıyor. Zaten bak böyle ışığı yanacak. Bak şimdi böyle duruyor ya. CTRL basacaksınız, bu şekilde ışığı yanacak. Evet, gidiyoruz. Bir de şu ufacık şeyden görüyoruz bak içini. Böyle ufacık şeyden. <clears throat> First person'ı kullanmayın o yüzden. First person'ı kullanmak zor oluyor. Haydi bakalım. Yine bir enkaz falan mı bulacağız acaba? Ne bulacağız gerçekten merak ediyorum. W'ye basılı tutuyorsunuz, o şekilde gidiyor. Aa, buldum bak bir şey. Evet, aşağıda gördüm sarı bir marker var. Şimdi benim en aşağı inmem lazım abi. En aşağı doğru inmem gerekiyor. Aşağı inme olayı biraz mesele. Ondan sonra bundan çıkacağım mı acaba bu aletten? Galiba. Dalmam gerekecek sanırım her türlü aşağıya. Şunu ben bir kondurayım şöyle, durun bakalım. Şunu şöyle bir konduralım. Ondan sonra aşağı dalacağım. İn abi, in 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 in. Çok zor. Kullanımı gerçekten çok kanser ya. Vallahi fıtık oldum ya. Evet abi. Kon aşağı doğru artık. Konar mısın lütfen? Heh. Park edelim şöyle bunu. Heh. Park et kendini. Tamam. Bundan şimdi iniyoruz. Gitme bir yere ha. Vallahi gitme bir yere. Buradasın değil mi? Gitmiyoruz. Aa vallahi çıktı. Su üstüne çıktı. Neyse şimdi indik aşağıya doğru. Evet. Tüpümüz de bir yere kadar var. Evet, sarı marker'a geldik. Şimdi bakalım burada ne olacak? Acaba buraya şeyle mi gelmek gerekiyordu? Aletle mi gelmek gerekiyordu? Evet, %3, %4. Şu an bir şey arıyoruz. Enkaz arıyoruz ya da hazine arıyoruz. Paramıza iyi bakalım. 8.984 var. 984.381 dolar var. Evet, bakalım ne olacak. Haydi bakalım. Ne bulduk abi? Hiçbir şey bulamadık mı? Bakayım envantere bir şey geldi mi? Envanterde de herhangi bir şey göremiyorum. Bir daha gireyim mi buraya? Evet, şimdi farklı bir yeri verdi bana. Bu sefer hemen yakını verdi. Gidiyorum bakalım. Bu sefer çok yakını verdi. Hemen zaten şeyi indirdiğimiz yeri verdi. Hatta hemen burada gösteriyor. O yüzden hemen şimdi burada ineceğim. Çok yakın abi, bu ne? Nerede bu yer? Dur bakayım. Evet bakalım. Allah dikkat. Abicim ne oluyor? Evet. Arabayla bu arada gittiğinizde bir şey olmuyor yani işte araçla. Araçtan inmeniz gerekiyor. Evet, tekrardan geldim sarı marker'a. Şu an içerisindeyim. Evet. Aşağıdaki rakamı görüyorsunuz, sayıyor. Sanırım her seferinde bulmuyor. Bunu sürekli denemeniz gerekiyor. 5. 6. belki de 10. denemede buluyor. Burada bulacağı şeyi.
Evet, %85, 90, bakalım ne oldu. Yine bir şey bulmadı abi. Buraya da boş geçtik. Evet. Yani olay bu, sarı markanın içerisine girip buradan bir şeyler bulmanız lazım. Evet, buradan inelim şimdi aşağıya. Zaten bu aleti aşağı doğru komple indiremiyorsunuz. Yani inmiyor bu alet o kadar aşağıya. Kontrolü zaten çok zor. Bak üçüncü kez deniyorum. Artık bunda da bir şey çıkmazsa yapacak bir şey yok. Ya bunda bir hata var ya da şans lazım yani. Demek ki tek seferde çıkmıyor. Anladığım üzere bu. Evet, balıklar çıkın bakalım, ben geldim. Evet, yine burayı inceliyor adamımız. Şu an zaten bir şey yapamıyorsunuz. Bak herhangi bir şey falan tıklama falan çalışmıyor. İsteseniz içinden de çıkamıyorsunuz böyle. Kalıyor burada. Hani burada yapacağımız ekstradan bir şey yok yani. Basmamız gereken bir tuş yok. Evet, hatta admin'e sordum. Hedefin belki bug'lı olmuş olabilir dedi. Fixlemeye çalışıyoruz dedi. Yani meslek bu şekilde yapılıyor. Evet, şimdi buradan ne çıktığını da öğrendim yani. Olayı öğrendim adminden. Buradan arkadaşlar parlak taşlar çıkıyormuş. Scrap metal çıkıyormuş veya magic stone'lar çıkıyormuş. Veya denizaltı kasaları çıkıyormuş. Yani buradan toprağın altından, denizin içinden değerli eşyalar çıkarıyorsunuz. Değerli çıkardığınız eşyalarla sandık da olabiliyor. Bunları satarak para kazanabiliyorsunuz. Yani bir çeşit hazine avcılığı gibi bir şey. Buradan çıkacak olan eşyalar. Sanırım ben de bug'a girdi. Eğer şu an bug'lıysa da zaten düzelecektir. Bu meslek bu şekilde yapılıyor. Evet dostlar, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada denizin ortasında kaldım. Gelin kurtarın beni abi. Burada vallahi mahsur kaldım burada ben.